Gençler ikinci videomuzdan selamlar gençler. Bugün FIFA ikinci bölümü çekeceğiz. Bu arada gençler eğer ki başka oyun videoları istiyorsanız Brawl Stars falan onları da çekeceğim. Şöyle ilk önce takımımı diyelim. Şöyle gençler ben birazcık oynadım, çok az. Bir tane teklif vardı. Şöyle şunu mutlayayım diye şey yapayım. Hesapta 100 bin var gençler şöyle. 250 bin gençler şunu aldım. Yani üçünü aldım. Kalecimiz falan. Böyle oldu takımımız en son. Şöyle bir de gençler şurada ücretsiz var, onu açacağım. Belki yine Galatasaray Saracchi falan gelir. Falcao hatta. Şöyle güzel bir tane var mı? 250 bin şu varmış. Ne çıkıyor? Galiba aynen gençler ben bundan aldım bu arada. Onu da belirteyim. Bugün gençler çok uzun olmasa da ufak bir video çekeceğim. Bakalım acaba ne çıkacak. Gençler çok uzun zaman sonra geldi gençler şey. Adını unuttum. Like. O yüzden dolayı da herken 200 aboneyiz ama 10 like geldi. Gençler bu sefer 5 like isteyeceğim. İkinci bölüm için. Şöyle gençler bir oynayalım. Şöyle. Gençler bugün 3 el atacağız. Ondan sonra da hem de 4 el atarız hatta bir elde konuşuruz. Gençler biliyorsunuz bu arada Ramazan ayı başladı. Ben de her gün olduğu gibi orucumu tutuyorum. Gençler bu saatte oruç açıldı. Şöyle saatin saati. Ben 10 like gençler daha demin geldi. O yüzden dolayı hemen buraya çekeyim dedim. Bu arada herkes oruçta ne yaptığını yazsın gençler. Gençler ben şey yapıyorum. Derse bakıyorum. Dersine. Uzaktan eğitim. Ondan sonra da bazen flash'ıma film atıyorum. Oradan izliyorum. Bilgisayardan film izliyorum. Buradan geliyorum. Bazen yatıyorum. Bazen de uzanaktan film izliyorum. Böyle geçiyor benim karantinam ve Ramazan oruç, yani oruç tuttuğum günler. Şöyle birazcık sesini kısacağım. Oyun mekaniğini. Oyun sesini sonra kısarız. Şöyle devam et. Şöyle bir kere dışarı atacağım. Hemen başlayalım. Gençler 3 ay atalım. Çünkü video çok uzun olmasın. Sıkılmayın. Şöyle. Bak gene dışarı gidecek. Gitmedi bu sefer. Vur kafayı bizimki.
Adam attı ya. Neyse şimdi biz de atarız. Şöyle ver abi pası. Kaç kaç kaç. Attık. Değil mi? Doğru. Bir. Gençler bu arada eğer ki ses çok gelmişse özür dilerim. Ya özür dilerim. Bu sefer sesimi çok açacağım. Offside. Abi adam 4-0 4-1 yaptı pardon. Attık. 4-2. Çevirebilirse çevirmeye çalışacağım şöyle. Şuraya pas at, pas at, pas at. Gol giriyordu gençler normalde ama offside yapmış. 6-2 bu el kazanamadık. Bu arada gençler size bir şey göstereceğim. Bunları geç. Gençler belki yakında gençler bu videoya 8 like falan gelirse yakında, çok yakında, yani en fazla bir hafta verin bana, şey yapacağım. Brawl Stars'ta 7000 kupa olacağım bu arada. Şu an 6950 kupayı mega kutu açacağız. Onu da söyleyeyim, belirteyim. İkinci oyunumuza başlıyoruz. 4 oyun açacağım. Çünkü bu kadar çabuk biteceğini zannetmiyordum. Video 4 dakika oldu. Şöyle takımımızı görüyorsunuz gençler, çok güçlü. Adam 72'lik ya. Bu arada gençler başka yani oyun tavsiyelerinde bulunun gençler, telefonda oynayacak. Ben de gençler ona hemen indireyim, yükleyeyim. Lütfen gençler yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de orucunuzun nasıl geçtiğini. Şöyle, çok geç başlamamıza rağmen oyun dondu ya birazcık. Oyun donuyor. Tamam attık attık. 1-0. Galiba böyle alabiliriz. Dedim ve gol yedik. Tamam ya, gol gol. Abi bu ne ya? Bu arada gençler sıfır az kaldı bizim gibi. Kızım. 4-2 yaptık. Çok kötü oynuyoruz ya bugün. Şuraya pas. Sen de şuraya at. Tamamdır gol. 5-3. Şöyle sen buraya. Sen de buraya at.
Aga be. Gençler. Aga bir isminde. Çevir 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 çevir. Gençler bu arada arkadan ses gelebilir. Hadi atalım. Vur vur vur. Ya vurmadı ya bir türlü. Neyse 5-3. Bu da olmadı. Gençler son bir yerde atacağım. Video çok uzun olmasın. Şuradaki hediyeleri de alacağım bu arada. Gençler dediğim gibi hangi oyunları oynamamı istiyorsanız bir de hangi oyuncunuz nasıl geçti onları da yazabilirsiniz. Bu arada bu sefer çok kötü oynadık. Bunu bence almalıyız. Alamazsak oyunu bırakacağım. Bir daha FIFA videosu, FIFA söylemedim. Videosu gelmeyecek. Bu arada ben bunu şöyle. Gençler 8 dakika mı olacak? Hatta 9 dakika. Hı. Attım. 1. Bu arada çok sağlıklıydı. Şöyle. Uf be. Çok güzel vurmadım gençler sizce? Çıkma. Çıktı. Gençler çıkınca bayağı zaman kaybediyorum. Hı, tamam. Kafa vuruşu gelir mi? Dedim. Ama çok güzel bir ayak vuruşu dedim. Of be. Gençler kafa vuruşu dedik. İlk de yerden attı. Ben de dedim gelmedi. Sonra gençler bir baktık. Vurdum. Gir. İleri at. Kaç. Sen de vur. At artık. Abi kaleci. Efsanesin. Bizim kaleci öyle değil kesin gençler. Abi nereye attım ya? Ben zannettim o adam oraya gidecek. Eğer sonuna kadar bir tane gol atarsa çok kötü olacak. Sonuna kadar eğer biz atarsak bit. Lütfen bit. Gençler. Hızlıca gençler. Şöyle. Şunları da alacağım hemen. Hızlı hızlı al al al. Gençler çünkü video 10 dakikaya getirmem lazım. Çünkü 11 dakika falan çok uzun sürüyor.
Şunu açacağım hemen. Çok güzel. Al bakalım. Gençler bir de bunun içinden güzel bir şey çıkmış. Bu kadardı. Gençler videoma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yani gençler şu en baştan söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada gençler yorumlara şeyiniz nasıl geçiyor Ramazan, yani Ramazanınız nasıl geçiyor hem onu yazın hem de karantinanız, bir de hangi video, hangi oyun videolarını çekeyim. Like atmayı, yorum atmayı ve bay bay.